Hoş geldin. Bugün seni Osmanlı tarihinin en gizemli ve en güçlü kadınlarından biriyle, Hürrem Sultan'la psikolojik bir yolculuğa çıkarıyorum. Eğer sen de karakterlerin derinlerine inmeyi, güç ve travma arasındaki o ince çizgiyi keşfetmeyi seviyorsan, lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Çünkü bu sesin çoğalması senin gibi zeki ve meraklı dinleyicilerle mümkün. Hazırsan başlayalım. Muhteşem Yüzyıl izleyicileri için Hürrem Sultan adı büyüleyici bir masal gibidir. Kafeste doğan bir kuşun sarayın en yüksek makamına uçması. Ama bu masalda karanlık dehlizler, gözyaşı, korku, güç oyunları ve ölüm korkusu da var. Biz onu sadece kurnaz ve kudretli bir figür değil, bir insan olarak anlamaya çalışacağız. Onun yükselişi, kimlik savaşı, aidiyet arayışı, travma ve hayatta kalma stratejisinin psikolojik hikayesidir. Hürrem'in öyküsü bir travmayla başlar. Genç yaşta Rutenya'dan koparılır, köle pazarına düşer, kimliği sıfırlanır. Psikolojide buna totale indirgeme denir. İnsan geçmişi ve kökeni alınarak yalnızca bir meta haline gelir. Aidiyet duygusu parçalanır. Maslow'un hiyerarşisinde aidiyet güvenlikten hemen sonra gelir. İnsan sevilmek, ait olmak ister. Hürrem'in saraydaki mücadelesi sadece bir iktidar savaşı değil, ben kimim sorusuna yanıt arayışıdır aynı zamanda. Süleyman'a duyduğu aşk, beni gördü, beni seçti, ben varım demektir. Kölelik yalnızca fiziksel değil, psikolojik bir travmadır. Judith Herman'a göre travma, kontrolün elden alınmasıdır. Sonrasında kişi aşırı kontrol ihtiyacı geliştirir. Hürrem de bu yüzden Kanuni Sultan Süleyman'ı ikna eder, saray protokolünü değiştirir, rakiplerini bertaraf eder, çocuklarının geleceğini garanti altına almaya çalışır. Bu stratejik zeka doğuştan kötülüğün değil, çaresizliğe karşı geliştirilen bir savunmanın sonucudur. Hürrem modern analizlerde genelde ENTJ olarak görülür. Karizmatik lider, stratejik düşünür, karar verici. Enneagram 3'te ise imajını yönetir, takdir edilmek ister, hedef odaklıdır. Başarıyı kimliğinin temeline koyar. Dizideki tüm hamleleri yerini sağlamlaştırmak ve kimliğini inşa etmek içindir. Süleyman'ın sevgisi bile bir başarı ölçütüdür onun için.
Saray bir satranç tahtası gibidir. Her piyon, her hamle hayatidir. Hürrem bu oyunun ustasıdır. Psikolojik açıdan bakınca rasyonalizasyon, entrikalarını çocuklarının selametiyle açıklar. Projeksiyon, rakiplerini kötü ilan ederek kendi karanlık tarafını dışa yansıtır. Bastırma, duygularını kontrol eder, zayıflığını göstermez. Mahidevran'la çatışması sadece kıskançlık değil, ölüm kalım mücadelesidir onun için. Sarayda düşmek, ölmek demektir. Bu yüzden zalimleşmesi bir karakter kusuru değil, travmanın sonucudur. Hürrem ve Kanuni Sultan Süleyman'ın ilişkisi dizinin merkezindedir. Birçok kişi bunu büyük bir aşk olarak görür. Gerçekten de Hürrem'in tutkusu sahicidir ama karmaşıktır. Bağlanma kuramına göre bu aşk, kaygılı saplantılı bir bağlanma örneğidir. Sürekli onay arar, reddedilmekten korkar, kontrolü kaybetmemek için stratejik davranır. Süleyman onun için yalnızca bir sevgili değil, kader ortağıdır. Onun sevgisi Hürrem'e sosyal ve duygusal onay verir. Haseki Sultan unvanı varoluşsal bir zaferdir onun için. Hürrem'in büyüleyici yanı zekası değil, karanlık ve karmaşık tarafıdır. Carl Jung buna gölge der. Gölge benlik şunları içerir: kin, intikam, kıskançlık, güvensizlik, acımasızlık. Sarayda her hareket bir sınavdır. Acımasız olmazsa kaybedeceğini bilir. Dizideki entrikalar hem büyüler hem rahatsız eder. Mahidevran'la çatışması, İbrahim Paşa'yı hedefe alması. Bazıları bunu narsizm olarak yorumlar. Kendini özel hissetme, başkalarını araçsallaştırma, eleştiriyi tolere edememe olarak algılar. Ama bu çoğu zaman bir savunmadır. Çünkü saray ortamı aşırı güvensizlikle doludur. Gerçek duygularını bastırır ve güçlü bir imaj yaratır. Hürrem tamamen soğuk değildir. Kanuni Sultan Süleyman'a duyduğu aşk, çocuklarına sevgisi, bazen pişmanlık ve acı onun tamamen soğuk olmadığını gösterir. Bu karmaşa onu siyah beyaz bir kötü kadın olmaktan çıkarır. Psikolojide buna splitting denir. Sevgi dolu bir anne ve aşıkken aynı zamanda acımasız bir rakiptir. Harem bir devlet kurumudur. Bir kadının yükselebilmesi için tek yol budur. Hürrem bu oyunu onun kurallarıyla ama kendi zekasıyla oynar. Bu hikaye bireysel entrika değil, patriarkal sisteme karşı bir mücadeledir. Kölelikten en güçlü makama yükselmek, kuralları yeniden yorumlamak, erkeklerin bile korktuğu bir diplomasi ustası olmak.
Modern izleyicinin onu hem sevip hem nefret etmesinin sebebi budur. O, toplumsal normları yıkan bir kadındır. Bir köle olarak saf iyi olma lüksü yoktur. Osmanlı sarayında saflık ölüm demektir. Hürrem'in stratejileri şunlardır. İnsanların zayıf noktalarını okumak, ilişki yönetimini ustaca yapmak, rakiplerinin hamlelerini tahmin etmek. Bunlar yüksek sosyal zekanın göstergeleridir. Modern literatürde buna Emotional Intelligence yani EQ denir. Hürrem klasik kötü kadın değildir. Zayıf yanları, korkuları, aşkı vardır. Karmaşık ve çok katmanlıdır. Bir kadının erkek egemen sistemde hayatta kalışını gösterir. İzleyici onu izlerken hem ahlaki sorgulama yapar hem de başarılarından gizlice zevk alır. Hürrem, izleyicinin bilinçaltındaki güçlü olma arzusunu temsil eder. Hürrem için Kanuni Sultan Süleyman yalnızca bir aşk değil, bir teminattır. Onun sevgisi değerli hissetmesini sağlar. Seçilmiş olmak aidiyet duygusunu güçlendirir. Koruması olmadan güvende olamayacağını bilir. Bu yüzden aşkı tutkudur ama aynı zamanda stratejiktir. Hürrem tek boyutlu bir kötü değildir. Kölelikten başlayan travma, aidiyet ihtiyacını ve güç arzusunu şekillendirir. ENTJ ve Enneagram 3 özellikleriyle stratejik ve hedef odaklıdır. Savunma mekanizmaları onun hayatta kalma stratejisidir. Süleyman'la ilişkisi aşk, bağımlılık ve iktidarın iç içe geçtiği bir modeldir. Dizi anlatısında o, patriarkal dünyada kendi kaderini yazmaya çalışan bir kadındır. Hürrem'in hikayesi sadece Osmanlı tarihini değil, insan ruhunun karmaşık yapısını anlatır. İçinde güç, aşk, korku, hırs ve hayatta kalma içgüdüsü iç içedir. Belki de bu yüzden hem onu izlemekten vazgeçemiyoruz hem de ondan korkuyoruz. Seninle birlikte Hürrem'in ruhunun derinliklerine inmek gerçekten özel bir yolculuktu. Umarım bu psikolojik çözümleme karaktere bambaşka bir gözle bakmanı sağlamıştır. Düşüncelerini yorumlarda duymayı çok isterim. Ve lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bu içeriği paylaşmayı unutma. Çünkü bu anlatılar senin desteğinle daha çok insana ulaşabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal.